Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Değerli takipçilerimiz, kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler. Sanat camiasına başlattığımız tatlı sert video çalışmalarımızın 5. ismi sizlerin de yakından tanıdığı oyuncu, model ve sunucu, yıllarca hatıralarımızda Süleyman Çakır nidasıyla tanınan Oktay Kaynarca. Günümüzdeki ismiyle daha çok sık duyulan Hızır Çakırbeyli. Bu videomuzda 1989'dan günümüze şöhretini, itibarını, ismini ve raconunu konuşturan 31 yıldır kulaklarımızda Çakır nidasıyla ismini daha da sık duyduğumuz Oktay Kaynarca'ya tatlı sert eleştirilerimiz olacak. Tabii kısa tutmaya çalışacağız, malum Hızır Reis. Sevgili Oktay Kaynarca, Altın Portakal ve magazin ödüllerin başta olmak üzere 31 yıllık oyunculuk hayatında birçok dalda ödüller aldın. Halkımız tarafından da bir baba nidasıyla sevildin, sayıldın ve takdir edildin. Oynadığın her karakteri fazlasıyla yaşattın ve daha da ileri giderek canlandırdığın karakterin ölümünden sonra ülkemizde 7 yıl boyunca cenaze namazları kılındı. Geçmişteki başarılarını tebrik eder ve devamını diliyoruz. Ancak önceki sanatçılara yaptığımız tatlı sert eleştirileri sana da yapmak istiyoruz. Sevgili Oktay Kaynarca, TRT'de Seni Gençler programı ile tanıyan tüm Türkiye aslında Kurtlar Vadisi'ndeki racon sahnelerinle seni olumsuz olarak örnek aldı. O meşhur kestiğin kafa sahnesinin üstünden yıllar geçti ama hafızalarımızdan silinmedi. Gençlerimizin hafızasında kötü bir örnek olarak kaldı. Bugün de hala Eşkıya dizisiyle takır takır adam vurmayı kolaylaştırıp aslında kötü örnek olmaya maalesef devam ediyorsun. 55 yılını geride bıraktığın ömrü hayatında artık güzel eserler bırakma vakti gelmedi mi? Yaşattığın karakterleri gençlerimizin gözünde ölümsüzleştirdiğini biliyor musun? Sen dizileri bırakıp emekli olduğunda bıraktığın kötü örnekler yaşamaya devam edeceğini düşünüyor musun? Sahnelerindeki yaptığın güzel nasihatlerle örnek olduğun kadar aile kavramındaki çapkınlığın da altını çizmek istiyoruz. Biz seni artık aile kavramı ile tanımak istiyoruz. Seni gerçekten bir büyüğümüz, yaşantısı ile de örnek aile tablosu çizmeni istiyoruz. Sözlerimin sana ulaşması temennisiyle bu duygu ve düşüncelerle seni Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.